Merhabalar arkadaşlar. Ben e, Büşra Kocatepe. İngilizce öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün size İngilizce için bir Web iki aracı tanıtacağım. İlk olarak arama motoruna WordWall yazıyoruz. Daha sonra çıkan ilk siteye tıklıyoruz. Böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Kaydolmak çok basit. Kaydola basıyoruz. Burada kendi e-postanızı e, yapabilirsiniz ya da Google'la devam edebilirsiniz. Google hesabınızla. Ben hemen kendi hesabımı açayım. Kendi hesabınıza girdiğinizde burası sizin etkinlikleriniz. Kendi yaptığınız etkinlikleriniz. İlk olarak eğer diyorsanız ki ben etkinlik hazırlamak istemiyorum, etkinliklere bakmak istiyorum derseniz burada topluluk var. Topluluğa bastığınız zaman burada başka hocaların kendi konularıyla ilgili yaptıkları oyunlar ya da quizler var. Burada bir sürü var yani e, istediğiniz konularla olabilir. Yani matematikten ya da geometrilerden ya da Türkçeden herhangi konulardan hepsi var. Ama siz istediğiniz e, bir etkinlik, yani istediğiniz bir konuyu seçmek için mesela past tense diyelim. Arama motoruna basıyoruz ve burada past tense ile ilgili yapılmış olan birçok aktiviteler çıkıyor. Bunlardan birisini seçip sınıfınızda hangisi uygunsa onu uygulayabilirsiniz. Burada bir sürü var aynı konuyla ilgili olan. Ee, mesela bunu seçelim. Simple past tense demiştik. Burada bir hocamız game show testi yapmış. Yani yarışma tarzı bir şey. Başlat diyoruz. Burada sesi kısmışım. Evet. Burada sorular belirliyor. Ayrıca jokerler var. Aynı bildiğiniz e, televizyonda yarışmaya katılmışsınız gibi. Ve burada soruyu cevaplıyorsunuz. Doğru bildiğinizde garip sesler çıkartıyor ve e, size puan veriyor. Bu şekilde ilerliyorsunuz. Birçok soru var. otuz tane soru varmış. Ee, eğer sınıfınız otuz kişi ise her birine bir soru, her bir öğrenciye bir soru şeklinde yapabilirsiniz.
Daha sonra e, burada değişik seçenekler de var. Yani siz bunu pek beğenemediniz ya da sınıfınızda pek uygulanmayacak bir durumsa burada test şeklinde yapabilirsiniz. Aynı konular ve aynı sorular oluyor. Yani hiçbir şekilde değişmiyor. Sadece uygulama tarzı değişiyor. Yani aynı soru, aynı sorular ama bu sefer uygulaması farklı. Bu şekilde test yapabilirsiniz sadece. Eğer hızlı bir şey istiyorsanız. Ya da kutuyu aç seçeneğimiz var. Burada da öğrenci e, istediği bir kutuyu e, on numarayı seçti mesela. on numaradaki soruyu okuyor ve cevaplıyor. Bu şekilde bir oyunumuz var. Daha sonra labirent kovalamaca var. Bu daha çok e, bilgisayar laboratuvarlarında yapılabilecek bir şey. Ama çok eğlenceli oyunlar var. Değişik değişik hepsi. Dediğim gibi, dediğim gibi konular aynı, sorular da aynı. Hiçbir değişiklik yok. Sadece uygulamalarda değişiklik oluyor. Bunu e, üzerine basılı tutarak ve şu karelerden, canavarlardan kaçmaya çalışarak kaçamadım. E, doğru cevaba ulaşmaya çalışıyor. Yani öğrenci doğru cevaba ulaşmaya çalışacak. Bu şekilde. Bunu her neyse. Yani şu Tuğ mesela, Tuğ'a ulaşmaya çalışacak bunlardan kaçarak. Dediğim gibi bilgisayar laboratuvarlarında daha hani her öğrenci kendisi yaparsa daha eğlenceli olur. Burada da rastgele tekerlek seçeneğimiz var. Çoğunlukla bu şeylerden oluşuyor. Bu oyunlardan oluşuyor. Döndür diyorsunuz. Herhangi bir soru geliyor. Öğrenci e, cevaplıyor. Bu şekilde seçeneklerimiz var. Eğer siz dediniz ki bunlar benim sorularıma uymadı, ben kendi etkinliğimi oluşturmak istiyorum. Burada etkinlik oluştura basıyorsunuz. Daha sonra birçok e, seçenek çıkıyor karşınıza. Bunlardan herhangi istediğiniz birini yap, yapabilirsiniz. E, benim en sevdiğim rastgele tekerlek. Çok eğlenceli. Hem de şey değil. Burada ögeleri ekliyorsunuz. Hemen ekleyeyim. Did you sleep early mesela. Sorular ekliyorsunuz buralarda. Kendi öğrencilerinize sorma, sormak istediğiniz. When did you go to school? Sorry. Or what did you do yesterday?
Üç tane soru hazırlıyorsunuz ve bitti dediğiniz zaman etkinlik sizin için oluşturuluyor. Sadece sizin yapmanız gereken soruları, soruları girmek bu şekilde. Ve burada oyun başlıyor. Ee, bakın e, siz yapmadığınız halde bile burada e, site kendisi hemen farklı oyunları üretebiliyor. Mesela rastgele kartlar oluyor. Bu şekilde çok eğlenceli oyunlar var yani. Hani öğrencilerin e, dikkatini çekebilecek. Burada sorular çıkıyor ve o şekilde yapılıyor. Yani dediğim gibi bu sitede çok fazla e, oyunlar, quizler, çok fazla seçenekler var. Ve ayrıca sadece e, İngilizce için değil, çok fazla e, konularda da var. Dediğim gibi herhangi bir ders için, herhangi bir konu için çok fazla etkinlikler var sınıfta kullanabileceğiniz. Ve eğlenceli oluyor. Çocuklara da e, öğrenmeyi kolaylaştırıyor, hızlandırıyor diyor, diyebileceğim gibi. Teşekkür ederim.